15. soru aynen şunu söylüyor. Aşağıda verilen grafikteki eğrilerde bir takım aktivitelere uyum sağlamış hayvanlarla yer değiştirdiği birim mesafeye bağlı vücut kütlesinde harcanan enerji miktarı gösterilmiştir diyor. Zaten ele alıp baktığınızda şu net bir şekilde görülüyor arkadaşlar. Üst grafik yani yükselen grafikte enerji tüketimini gösterdiğini, alttaki grafikte ise vücut kütlesini gösterdiğini görüyoruz. Yukarıya doğru gittikçe enerji tüketimi artıyor. Aynı şekilde sağa doğru gittikçe de vücut kütlesinin artışta olduğunu görebiliyoruz. Bu şekilde baktığımızda şöyle şeyler söyleyebiliyorsunuz. Mesela vücut kütlesi küçükken şurada mesela bir çizgi indirdiğimizde vücut kütlesi küçükken uçmada daha fazla enerji harcandığı belli oluyor. Sonra birazcık daha vücut kütlesini arttırdığımızda uçmada enerji tüketiminin mesela düştüğünü tam olarak şu noktada görebiliyoruz. Sonra vücut kütlesi arttığında farkındaysanız yüzme aksiyonu başlıyor ve yüzmede harcanan enerji tüketimi uçmadakinden birazcık daha düşük gibi geliyor. Sonra ise onda da aynı şekilde vücut kütlesi arttıkça enerji tüketiminin azaldığını görüyoruz. Koşmada ise tam şu noktada başlıyor. Vücut kütlesi tam bu noktadayken farkındaysanız enerji tüketimi biraz fazla. Ama onda da şöyle bir olay var. Bu aktivite sağlanırken vücut kütlesi arttıkça yine koşmada da harcanan enerji tüketiminin aynen şurada göstereyim size. Şu noktada mesela bakıldığında enerji tüketiminin azaldığını görüyoruz. Yani aslında genelleme yapacak olursak burada vücut kütlesi en azken en çok enerji harcayan mesela uçma, grafiği direkt incelediğimde. Sonrasında ise diğerlerinde olduğu gibi vücut kütlesi arttıkça enerji tüketimleri daima azalıyor gibi görünüyor. O yüzden bakıyoruz şimdi şıklara tek tek. Vücut kütlesi arttıkça enerji tüketimi azalır. Biz bunu hem uçmada hem koşmada hem yüzmede grafik üzerinde görerek doğru olduğunu düşündük. Sonra bakıyoruz. Aynı vücut kütleli hayvanlarda yer değiştirme için en fazla enerji koşmada harcanır diyor. Aynı vücut kütlesine sahip dediğimiz zaman bakıldığında arkadaşlar tam kesişim noktası şu ara gibi düşünün. Bu arada bakıldığında, hatta tam şu arada bakıldığında herkes şunu fark edebilir. Hocam aynı vücut kütleli dediğim alan bu alan ve farkındaysanız en çok enerji koşmada, sonra bakıyorum şöyle bakıldığında yüzmede, en sonda sanki uçmada gibi geliyor. O yüzden zaten en net olanını vermiş. En net koşmada diye görülüyor.
Üçüncü seçeneğe öncüle baktığımızda da şunu görüyoruz. Uçmada ağırlık azaldıkça enerji tüketimi değişmez diyor. Oysa ki biz biliyoruz ki buradan anladığımız kadarıyla vücut ağırlığı arttıkça enerji tüketimi değişmez değil, tam tersine azalır. O yüzden üçüncü seçenek bizim için yanlış oluyor. Buradan da cevabı Denizli, yani 1 ve 2 olarak bulabiliyoruz. Güzel bir soru, hem grafiğe bakma açısından hem grafik yorumlaması açısından aslında güzel bir soru. 16 soruya geldiğimizde arkadaşlar bu soru gerçekten hoş. Çünkü aşağıdaki grafikte ökaryot bir hücrede bazı maddelerin zamana bağlı değişimi diyor. Siz eğer şunları görmüşseniz gerçekten hoş bir şey. Hocam ilk grafiğe baktım. İlk grafik bana şunu söyledi. Bu grafikte protein miktarı ne oluyor? Azalıyor net. Şimdi hocam protein miktarının azalması demek benim gözümde nedir? Proteinin hidrolizidir. Proteinin hidrolizi. Yani demek ki ben proteini burada yıkıyorum. Zaten burada bir anlamam lazım. Protein miktarı azalıyor dedi. Eyvallah. Zaten protein miktarının azalmasına bağlı olarak burada bakıyorum ki amino asitler meydana gelmiş. Zaten biliyorsunuz ki bunun formülü şudur. Proteinler N-1 kadar suyla yıkıldıklarında N kadar amino asit meydana gelir. Zaten ben burada baktığımda amino asit miktarının arttığını görüyorum. Burada kesinlikle amino asit miktarı artarın tam olarak karşılığı var benim gözümde. Şimdi zaten artık emin olmaya başladım grafiklere baktığımda ama yine de garantiye almak istiyorum. pH azalır. Arkadaşlar pH'in azalması demek ortamın asidikleşmesi demek değil midir? Derim ki hocam pH azalır diyorsa biri hemen arkasından şunu görelim. Demek ki ortam asidikleşiyor. Şimdi asidikleşiyor dedim ya, hemen şu aklıma gelmez mi? Zaten hocam miktarı artan şeyin adı amino asit. Bakın asit artıyor ortamda. Amino asit miktarı artıyorsa ortamda asidikleşir. O zaman arkadaşlar olayın şekli şemali belli oldu. Aşağıdaki aradığım organel proteini hidroliz ediyor. Amino asitler meydana geliyor. Bu amino asitlere bağlı olarak da ortamın pH'i azalıyor. Yani asidikleşiyor. Yıkımdan bahsediyoruz arkadaşlar. Şimdi tek tek eleyelim. Elemeli gitsek bile olur. Hocam kloroplast. Kloroplast daha çok fotosentezden sorumludur. Yapısında ribozom vardır. Evet, gerçekten protein sentezi yapabilir. Ama kloroplast genelde bitkilerde bulunur diye biliyoruz ya biz. Bitkiler biliyorsunuz ki lizozom organına çok da fazla sahip değil.
Daha sonra mitokondri aynı şekilde. Golgi aynı şekilde. Endoplazmik retikulum aynı şekilde. Ha, lizozom diyorsa artık kesin şunu diyebilirsiniz. Lizozom sindirim enzimlerini içinde bulunduran bir organel. Peki ne yapar? Hücre içi sindirimde görev alır hocam. Hücre içindeki proteinleri sindirir, yani hidroliz eder ve amino asitler meydana gelir. Bu amino asitleri de ortamın pH'ını düşürür ve asitlikleştirir. Yani zaten proteinin hidrolizi dediğiniz zaman eminim birçoğunuz diğer şıklara bakmadan çat diye lizozomu işaretler gibi geliyor bana. O yüzden hem grafik yorumu açısından hem de gerçekten organel faaliyeti açısından güzel bir soru. Şimdi arkadaşlar 17. soruya geldiğimizde çok karışıkmış gibi geliyor ama mantıken çözülebilen bir şey. Bakıyorum yandaki deney tüpüne ideal şartlarda bir bakteri türü konularak üremesi için bekleniyor. Arkadaşlar bakteri koymuşum, güzel. Bakteri üremesi sağlandıktan sonra üzerine hayvansal virüs konuluyor. Şimdi arkadaşlar ne olur bu ortamda derseniz ben direkt şöyle düşünürüm. Hocam bakteriyi koydum, peki koyduğum yerde besin var mı? Oh güzel. Su var mı? O da güzel. Yani yaşam için uygun. Buradayken direkt aklınıza şu gelmez mi? Ya hocam bakterinin sayısı hızla artar. Bakın hiçbir sıkıntı yok. Bakterinin ürememesi için bir sebep yok. Ama virüslerle ilgili bir sıkıntımız var. Dersiniz ki hocam niye öyle bir sıkıntı var? Virüsler şöyle bir özelliğe sahiptir. Kendilerine uygun konağı bulurlarsa içinde kendini canlı hissederler. Konakta canlıdırlar. Ama konak dışında sayıları değişmez ve kristalize halde beklerler. Şimdi soru şu. Virüsler için ortamda bulunan bakteriler gerçekten konak mı? İşte abi en büyük soru bu. Eğer şöyle düşünebiliyorsanız hiçbir sıkıntı yok. Hocam bakteriler zaten tek hücreli canlılar ve bir tehlike anında kendilerini endospor oluşturup koruyabiliyorlar. Virüslerse sinsi. Gidip bakterileri konak olarak kullanabilirler mi? Kesinlikle virüsler bakteriyi konak olarak kullanamaz. Bakterilerin üremesi devam ederken sayıları artarken herkes bilir ki virüs konak bulamadığı için ortamda çoğalamaz. Yani sabit olarak kalır hocam diyebildiyseniz bu karma karışık soru gibi görünen şeyin aslında çok kolay olduğunu ve cevabında buradan çok rahat bir şekilde Ceyhan çıktığını görürsünüz. Niye? Çünkü bakterilerin sayısı artacaktı. Aha da artmış. Virüslerin sayısı sabit kalacaktı. Kalmış. Diğer şıklarda zaten böyle bir seçenek yok. Geldik 18. soruya. Hani bu biyoloji diyebilirsiniz. Buna direkt düşünceyle de çok rahat bulunabilir. Şimdi baktığımda Özellikle 18. soruya diyor ki karbon ayak izini azaltmak için, yani doğaya verilen zararı azaltmak için gibi düşünün bunu. Ne derim ben? Geri dönüşüme önem verin. Evet, eğer geri dönüşüme önem verirseniz işte dışarıya atılan plastiği, camı, tenekeyi ayırt edip geri dönüşümde tekrar kullanmış olursunuz. Bu da biliyorsunuz ki doğayı daha temiz tutar. Toplu taşıma araçlarını kullanırsanız, yani bireysel olarak araç kullanmaktansa toplu taşıtları kullanıp daha az karbon salınımı gerçekleştirebilirsiniz. Bu da bence faydalı bir şey olur. Ayak izini azaltır. Ormanların devamlılığı, dediğim gibi yani onları yakmak yerine daha çok ağaç dikip yani hem ülkemizi hem de doğayı, dünyayı bu şekilde koruyabiliriz. Bu çok basit bir soru bence sizin için. Herkes bunun cevabını 1, 2, 3 diye rahatlıkla bulmuştur. Arkadaşlar bu soru gerçekten hoş bir soru. Hem TYT'de çıkabilecek kalitede bir soru, hem de herkesin bir şekilde yorum yapabileceği bir soru. Zaten size en büyük kopyayı da soru veriyor. Diyor ki kardeşim, taralı olan bireyler renk körüdür. Şimdi burada bilmeniz gereken şey şu. Hocam renk körlüğü önce neyde taşınır? Arkadaşlar renk körlüğü denilen hastalık X kromozomu üzerinde taşınır. Şimdi diyeceksiniz ki hocam X kromozomunda taşınıyor da nasıl yazmam gerekiyor? Aslında burada artık belli bir zaman sonra klasiğe dönüşüyor. Yani X üzerinde taşınacak. O zaman yazacağız. Hani beraber şurada bir özet gibi yapalım. Sonra buraya taşıyalım. X üzerine taşıyacaksan mesela bayan üzerinde X üzeri büyük R, X üzeri büyük R yazarsam bu kişiye ne dersiniz? Hocam bu sağlam. X üzeri büyük R, X üzeri büyük R yazdım. O yüzden bu sağlam. Eğer X üzeri büyük R, X üzeri küçük R yaptım derseniz bu sefer ne olur? Hocam bu taşıyıcı oldu. Eğer X üzeri küçük R, X üzeri küçük R yazarsanız da bu sefer bu da hasta olur. Bakın bayan üzerinde, dişi üzerinde ben renk körlüğünün hasta olup yani en başta sağlam, taşıyıcı ve hastasını yazdım. Erkek üzerinde ise sadece iki seçenek var. X üzeri büyük R, Y yazarsanız eğer bu kişi sağlam olur. Yani renk körlüğü hastalığı görülmez. Ama X üzeri küçük R, Y yazarsanız ben direkt şunu anlarım. Bu erkek de renk körüymüş. Yani renk körlüğü erkekte dişide de görülebilir. O zaman yazıyorum. Hocam buradaki erkek renk körüymüş. Evet. O zaman nasıl yazacağım? X üzeri küçük R, Y yazacağım.
Bu direkt kalıp. En başta sizden yazmanızı istendiği şey. Bayanda da hastaymış. Kesinmiş, taşıyıcı değilmiş. X üzeri küçük r, X üzeri küçük r yazdınız. Buradan sonrası basittir arkadaşlar. Niye? Çünkü bu bayan anne ve babadan almıştır bu hastalıkları. X üzeri küçük r'nin birini babadan aldıysa birini kimden alacaktır? Anneden. Peki anne taralı mı? Taralı olsa X üzeri küçük r, X üzeri küçük r yazardım çünkü. Taralı değil. O yüzden anne X üzeri büyük R, X üzeri küçük R'dir. Kesin, garantili. Sonra düşünüyorum. Bakın aşağıdan başladım, yukarı doğru gidiyorum. Şimdi burada baktığımda erkek nasıl görünüyor? Herhangi bir taralı birey yok. O zaman erkeğin iki ihtimali vardı. Ya hasta ya sağlam. Burada o zaman erkek sağlam olacak. X üzeri büyük R, Y olacak. Peki hocam tamam, o zaman büyük R kesin babadan geldiyse küçük R kimden gelmiştir? Anneden. Anne taralı görünmese de taşıyıcı olabilir. O yüzden X üzeri büyük R, X üzeri küçük R yazdım. Bakın farkındaysanız aşağıdan başlayınca çorap söküğü gibi gelmeye başladı. Şimdi aynısını burada deniyorum. Hocam erkek taralı mı? Değil. O zaman yine ben buna X üzeri büyük R, Y yazacağım. Yazdım. Hocam Y'yi o zaman babadan aldıysa X'i kimden almıştır? Anneden almıştır. X üzeri küçük R'yi. O zaman anne yine taşıyıcı olmaz mı? X üzeri büyük R, X üzeri küçük R yazarım. Şimdi arkadaşlar bunu yazdıktan sonra 6 numaralı bireyi düşünüyorum. Acaba nasıl olacak? Babadan farkındaysanız ne gelecek düşünüldüğünde? Hocam babadan kesin bir tane büyük R gelecek. Yani X üzeri büyük R geldiği için anneden X üzeri büyük R de gelebilir. Sonra düşündüğümde yine babadan X üzeri büyük R gelir. Anneden X üzeri küçük R de gelebilir. Yani bu kadın sağlam da olabilir, taşıyıcı da olabilir dediniz. Oh, herkes her şey oturdu. Her şey yerli yerince şu an. Sadece şıklara bakmak kaldı. Soru bitti aslında. Diyorlar ki 2 ve 4 numaralı aynı genotipte. Bakıyorum 2 ve 4 aynı mı yazmışım? Evet. O zaman çat. Bak doğru. Sonra 1 ve 3. 1'e bakıyorum, 3'e bakıyorum. Aynı yazmışım. X üzeri büyük R, X üzeri küçük R demiş. Ben de gerçekten öyle yazmışım. Bak bu da kesin doğru. 5 ve 6'nın genotipi kesinlikle aynı. Abi 5'in X üzeri büyük R, X üzeri küçük R olduğuna eminim de 6 X üzeri büyük R, büyük R de olabilir. X üzeri büyük R, X üzeri küçük R de olabilir. Nasıl ben kesinlik verebiliyorum? Zaten soru da bunu egal etmek için demiş ki doğru olabilir. 1 ile 2'nin doğru olabileceğine eminim. Ama 3'te kesinlikle dediği için böyle bir şey deme şansım yok. Genotipi aynı olabilir deseydi o zaman kabul ederdim. <clears throat> O yüzden cevap farkındaysanız Deniz çıkıyor. Sonra son sorumuza geldik. Bu soru da hoş bir soru. Diyor ki aşağıdaki şekillerde 2N eşittir 2 kromozomlu hücrenin bazı bölünme evreleri.
Güzel. O zaman şunları biliyor olmanız lazım. Ben size canlının ortak özelliğini bile anlatırken dedim ki eğer tetrat görüyorsanız, tetratlar merkezde rastgele dizeleniyorsa, işte kromozomlar ayrılıyorsa bu mayoz 1 yani mayoz bölünme olduğunun kanıtıdır. Ha hocam kromozomlar merkezde diziliyor. Kardeş kromatitler birbirinden ayrılıyorsa bunlar mitoza da ait olabilir. Şimdi bakıyorum. Hocam şurada kimler merkezde dizilmiş? Kromozom çiftleri yani tetratlar. O zaman ben 1'e mayoz diyebilir miyim? Evet, mayoz bölünme. Yani buna ben direkt mayoz bölünme dersem kimse de bana bir şey demez. Bir kesin mayoz bölünme. Sonra buraya bakıyorum. Hocam telofaz evresinde ben hala kromozomları görüyorum. Yani kromozomlar ayrılıp son aşamaya gelmiş. O zaman hala ben kromozomları görüyorsam ve telofaz diyorsam burası hala mayoz bölünmedir. Şimdi bakıyorum. Hocam 3 ile 4'te çok böyle istisnai bir durum var. Evet var. Burada ayrılanlar kim? Kardeş kromatitler. Gerçekten 2N eşittir 2 kromozomlu mu? Evet. Kardeş kromatitler ayrılmış mı? Evet. O zaman kesin mitoz. Kesin mitozdayız. Sonra abi geldik 4'e. 4'te de farkındaysanız mitoz bölünmenin metafazı. Yani kromozomlar merkezde dizilmiş. Biraz sonra anafazda kardeş kromatitler sentromer bölgelerinden ayrılacaklar. O zaman bu da mitoz bölünme değil midir arkadaşlar? Zaten 2 eşittir 2 kromozomlu olduğu belli. Biraz sonra aynı şekilde burada da aynı olay yaşanacak. Yani 1 ve 2 mayoz, 3 ve 4 de mitoz bölünme oluyor. Dediğim gibi burada tetratları ve homolog kromozomları gerçekten görürseniz, özellikle hangi aşamada nerede olduğuna dair bir bilginiz olursa mayoz mitozu çok rahat görebilirsiniz. İnşallah ben gibi düşünüp herkes Edirne şıkkı yapmıştır. Arkadaşlar inşallah sınavınız gayet başarılı geçmiştir. Ben rahat rahat hani en azından birçok soruyu çözebileceğinizi düşünüyorum. Eğer yine kafanıza takılan bir şey olursa gelip bana sorabilirsiniz.